Hakemler hata yapmasaydı puan durumu.
Şöyle son 2-3 haftaya baktığım zaman ve bir de derbiyi katarsam işin içine bence Fenerbahçe birinci sırada 4-5 puan farklı birinci olabilir.
Tam 4 puan farkla Fenerbahçe birinci sırada.
4 puan farklı mı?
Aynen. Artı 12 puan eklemiş. Hakemler hata yapmasaydı.
Artı 12 puan.
Aynen. Ciddi rakam bu arada.
Baya büyük bir rakam. Ya o zaman otomatik olarak Galatasaray'da ikinci sırada olabilir.
Aynen, Galatasaray'da ikinci sırada 56 puanla eksi 11 gerilemiş. Yani fazladan 11 puan yazılmış Galatasaray'a. Aynen.
O kadar var mıymış ya hakem hatası? Ben en fazla yani 4-5 puan kesilir diye düşünüyordum. Üçüncü sırada bence Eyüpspor vardır.
Eyüpspor 5. sırada 1 puan eklenmiş sadece.
Trabzonspor olabilir. Onlar da hakemlerden çok yakındı.
Trabzonspor ilk 5'te yok.
Samsunspor.
Samsunspor ne hata yapılmış ne de hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok mu?
0 puan 46 puanla kalmış 4. sırada. 3. sırada da Beşiktaş var. Artı 5 puan eklenmiş Beşiktaş'a. Zirve ile arasındaki fark 14 puana düşmüş.
Yani şampiyonluk yarışı devam edebilirdi.
Aynen.
Peki ya yabancı hakem olsaydı?
O zaman izleyenlerimize soralım. Sizce Süper Lig'de en çok hangi takımın hakkı yeniyor? Yabancı hakemler olsaydı puan durumu nasıl olurdu? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, XTG Spor'u takip etmeyi unutmayın.